Günün raporundan herkese merhaba. Bugün 10 Mart. Hemen yapay zekadaki gelişmelerle başlayalım. McDonald's stresten kurtulmak için yapay zekaya geçecek. Şirketin CEO'su dürüst olmak gerekirse restoranlarımız çok stresli olabiliyor. Kasada ya da arabasıyla bekleyen müşteriler, kuryeler ve gel al siparişler çalışanlarımız için baş etmesi zor bir hale gelebiliyor. Teknoloji çözümleri bu stresi hafifletecek diyerek yapay zekalı çözümler kullanacaklarını açıkladı. Şirket 43 bin restoranında internete bağlı mutfak ekipmanları, yapay zeka destekli arabaya servis sistemleri ve yöneticiler için yapay zeka araçlarını devreye alacak. Amaç müşteri ve çalışan deneyimini iyileştirmek, arızalı makineler ve yanlış siparişler gibi sorunları çözmek ve müşteri sadakatini artırmak. Google Cloud ile işbirliği yapacak olan şirket Edge Computing teknolojisini kullanarak verileri yerinde daha hızlı ve ekonomik bir şekilde işlemeyi hedefliyor. Yapay zeka aynı zamanda ekipman arızalarını önceden tahmin edip sipariş doğruluğunu kontrol edecek. Bu önemli. Yanlış geliyor siparişler. Sesli arabaya servis hizmeti sunacak ve yöneticilere vardiya planlamasında yardımcı olacak. Ayrıca müşteri verilerini kullanarak kişiye özel promosyonlar sunulmasını sağlayacak. Yakında herhalde arabaya serviste yanlış siparişleri ya da yapay zeka ile dalga geçilen videoların olduğu görüntülere hazır olacağız demek ki. Ayrıca bu çalışma şimdilik sadece Amerika'da sanırım. Buraya da uğrayacak mı görelim. Uğrarsa da bence çalışanlara sormak lazım, CEO'ya değil, gerçekten stresi hafifletiyor mu diye. Pinterest yapay zekalı gönderileri etiketlemeye başladı. Son zamanlarda yapay zeka içeriklerinin artması ve bazı kullanıcıların spam amaçlı yönlendirmelerden şikayetçi olması üzerine Pinterest harekete geçti. Gönderilere eklenen yapay zeka ile üretildi veya yapay zeka ile düzenlendi etiketleri görsellerin sol alt köşesinde yer alacak. Reklamlarda ise bu etiketler daha az belirgin olacak. Ayrıca içeriklerinizin Pinterest'in yapay zeka modellerini eğitmek için kullanılmasını kapatabiliyorsunuz. Bu da artık mümkün. Microsoft OpenAI'ya rakip AI modeli geliştirmeye çalışıyor. Şirket yapay zeka bağımsızlığını artırmak için kendi MAI adlı akıl yürütme modellerini geliştiriyor. Bu modellerin OpenAI'ın GPT serisinde rakip olabilecek karmaşık problem çözme yeteneğine sahip olmaları beklenirken Microsoft 365 Copilot gibi ürünlerde kullanılmaya başlanacak ve geliştiricilere API aracılığıyla sunulacak. Proje Microsoft'un OpenAI'ye olan 13,75 milyar dolarlık yatırımına rağmen monopol bağımlılığını azaltmayı hedefliyor. Aralık ayında başlayan bu arayışlar maliyet düşürme ve hızlandırma gibi faktörlerle de açıklanabilir. Mustafa Süleyman biliyorsunuz Microsoft'un yapay zeka ekibinin başında bu ekip düşünce zinciri teknikleriyle Microsoft AI'yı eğitmiş. Ayrıca xAI, Meta ve DeepSeek'in modelleri de Copilot'ta test ediliyor. Şirket ayrıca OpenAI, Oracle, Nvidia ve SoftBank ortaklığıyla başlattıkları Stargate projesine 80 milyar dolar bir yatırım yapacaktı. Hindistan'da da 3 milyar dolarlık bir veri merkezi kuracaktı. Bunların hepsini birlikte düşündüğünüzde Microsoft'un kendine de artık yatırım yapması çok manasız gelmiyor. Ben şöyle görüyorum, Microsoft şimdiye kadar hep başkasına güvenerek ilerledi ve açıkçası Copilot sadece Windows'un içinde olduğu için kullanılıyor. Bunun dışında çok tercih edildiğini söyleyemeyiz. Yani maymun gözünü açtı diyebiliriz. Bakalım sonuçları nasıl olacak? Çin'in yeni yapay zeka ajanı Manus yeni bir DeepSeek olabilir mi? Çin merkezli Monica adlı bir startup genel amaçlı yapay zeka iddiasıyla, yani AGI iddiasıyla Manus tanıttı. Model tek bir talimatla aslında Agentic AI, yani bir yapay zeka ajanı sizin için web'i tarayabiliyor, veri toplayabiliyor. Yapay zekaya yaptırdığımız bunların sonrasında sunum hazırlama, kodlama gibi karmaşık görevleri otomatikleştiriyor. Bu şekilde öne çıkıyor. Gaia adlı bir benchmark modülü var. Bunların testlerinde OpenAI'nin Deep Research modelini geride bırakıyor Manus. Tabii hemen bu da büyük bir heyecan yaratıyor. İşte Jack Dorsey falan harika, çok heyecanlı falan diye tweetler atıyor. Monica'nın açıkladığına göre Manus bulut tabanlı çalışıyor ve kullanıcı cihazını kapatmasına rağmen görevleri sürdürüyor. Yani siz ona atıyorum işte demosunda var 10 tane CV veriyorlar. Diyor ki bunları bizim için tara ve değerlendir. Sonra siz bilgisayarı kapatıp gidiyorsunuz. O PDF'leri tek tek açıyor. Buradaki en önemli kişilerle ilgili notları bir dokümana alıyor. Onun sonrasında seçim yapıp size gösteriyor. Sizin bilgisayar başında bunu beklemeniz gerekmiyor. İşi ona veriyorsunuz ve gidiyorsunuz. Canlı iş akışı gösterimi, X ve Telegram'dan veri çekme ve çoklu ekran yönetimi gibi özellikleri de açıkçası fark yaratan yanları. Fakat bu tanıtıldıktan sonra böyle bir heyecan yarattı. Dolayısıyla herkes de denemeye başladı. Deneyip de kendi yaptıkları ve başarısız oldukları videoları da koymaya başladılar. Örneğin birisi bir tatil planlaması yapmak istiyor. Bali'ye 7 kişi gidelim diyor. Beceremiyor. Ya da yemek siparişi ver diyor. İşte tamamlayamıyor. Yani böyle basit görevlerde de başarısız deneyimler var. Manus'a yönelik eleştirilerde bir yandan kullanıcı dostu olmadığı konuşuluyor. Ama herkes ciddi bir potansiyelinin destekliyor. Yani bir potansiyel olduğunun farkındalar. Yani diğer yandan hizmetin Discord sunucusu 138 bin üyeye ulaşıyor ve davetiye koduyla giriliyor buraya. Davetiye kodları Çin'deki bazı sosyal ağlarda binlerce dolara alıcı buluyor.
Bir eleştiri de sistemin Claude ve Qwen gibi mevcut modellerin aslında bir kombinasyonu, sadece arkada bir iş akışı sistemi var. Yani bir workflow sistemi var. Biz onu görmüyoruz. Dolayısıyla bu işte aslında yapay genel zekaya giden bir yol değil. Sadece akıllıca bir otomasyon diyorlar. Şirketin önümüzdeki aylarda Manus'u açık kaynak olarak kullanıcılara sunması, geliştiricilere de entegrasyon imkanı sunmayı düşündüğü biliniyor. Ama işte bu beta sürümdeki teknik eksiklikler ilk heyecanı gölgede bırakıyor. Apple'a Siri'yi erteleten terslik belli oldu. Biliyorsunuz Siri güncellenecekti ama bir türlü iOS 18'e yetişmedi. Bu güncellemenin içinde işte kişisel bağlam, ekran farkındalığı ve uygulama içi eylemler gibi özellikler olacaktı. Bu gecikmenin arkasında ne olduğunu herkes merak ediyordu. Anlaşılan şu, eski ve yeni Siri komutları için Apple iki ayrı sistem kullanmaya çalışmış. Bu da geliştirme aşamasında sorunlara yol açmış. Dolayısıyla iOS 19'da bu iki sistemi birleştirebilecek bir yapı planlanıyor. Ayrıca bazı Apple yöneticilerinin özelliklerin mevcut haliyle vaat edilen performansı göstermediği yönde endişeleri olduğu belirtiliyor. Mühendisler hataları düzeltmekte zorlanıyor ve özelliklerin en erken iOS 19.3 sürümüne kadar hazır olmayacağı düşünülüyor. Dahası bazı Apple çalışanları yapay zeka ekiplerinin liderliğini sorguluyor ve liderlik değişikliği olmazsa Apple'ın bu alanda geride kalmaya devam edeceğini iddia ediyorlar. Sonuç olarak Apple'ın yapay zeka alanındaki aceleciliği, yaşadığı bu teknik sorunlar ve muhtemelen liderlik sorunları nedeniyle Siri özelliklerinde gecikme yaşanıyor. Nokia Ay'a 4G ağı kurdu ama telefon görüşmesi yapamadı. IM-2 uzay görevi kapsamında test edilmesi beklenen 4G ağının rover aracındaki sorun nedeniyle gerçekleştirilemediği belirtiliyor. NASA'nın 2027 Artemis 3 görevi için altyapı oluşturacak bu ağ sayesinde Nokia ve Axiom Space astronotların uzay giysilerine de entegrasyon sağlayacaktı. Fakat iniş aracının planlanandan farklı inmek durumunda kalması ve güç sorunları yaşaması nedeniyle görev beklenenden erken sona erdi. Nokia 4G ağının Ay'da çalıştırıldığını ve dünyadaki kontrol merkeziyle veri iletişiminin sağlandığını söylüyor. Ama sistem sadece 25 dakika online kalabilmiş. Yine de tüm bileşenleri çalışır durumdaymış. Gelecekte Ay yüzeyinde kalıcı baz istasyonları kurmayı hedefliyorlar ve astronotların da uzay giysileri aracılığıyla iletişim kurması ve dünyadaki uzmanlara gerçek zamanlı veri göndermesi hedefleniyor. Ayrıca 5G teknolojisine geçişinde gelecekte planlandığı ifade ediliyor. Sadece daha farklı teknik şeyler gerektiriyor ve onları hemen oraya uygulamak yerine zaten olgun bir platform olan 4G'yi kullanmayı tercih etmişler. Galiba 5G Ay'a bizden önce gidecek. Çin'in yeni kuantum işlemcisi süper bilgisayarlara milyonlarca kat fark attı. Çin Bilim ve Teknoloji Üniversitesi araştırmacıları 105 kübit ve 182 bağlayıcıya sahip Zuchongzhi 3 adlı yeni bir süper iletken kuantum işlemci prototipi geliştiriyorlar. Bu işlemci Rastgele kuantum devre örneklemesi adlı bir görevde mevcut en hızlı süper bilgisayarlardan 10 üzeri 15 kat, Google'ın en son sistemindense 1 milyon kat daha hızlı çalışıyor. Bu başarı kuantum hesaplama performansında önemli bir kilometre taşı. Çünkü süper iletken sistemlerde bugüne kadarki en güçlü kuantum hesaplama performansını elde etmiş oluyorlar. Kuantum hata düzeltme, kuantum dolanıklık ve kuantum simülasyonu gibi alanlardaki çalışmalara bu işlemci sayesinde hız verilebilecek. Kuantum bilgisayarların şifreleme tehdidi. Microsoft, Amazon ve Google'ın yeni kuantum bilgisayar atılımları internet güvenliğinin temelini oluşturan mevcut şifreleme yöntemlerini tehdit ediyor. Bu şirketlerin geliştirdiği yeni nesil kuantum işlemciler bugünün en güçlü süper bilgisayarlarını kat be kat aşan bir işlem gücüne ulaştıkları için mevcut şifreleme algoritmalarını kolayca kırabilecek bir potansiyele sahip. Öyle ki saniyeler içinde bu algoritmaları kırabiliyorlar. Şimdi biz bu verileri şifrelemede en çok nerede kullanıyoruz ya da en kritik nerede kullanıyoruz? Bankacılık, sağlık ve iletişim üzerine. Ama bu veriler maalesef işte bu şifreleme algoritmaları eskide kaldığı için kuantum çağına hazır değil. Amerika'daki NIST yani Ulusal Standartlar ve Teknoloji Enstitüsü 2016'dan beri kuantum sonrası şifreleme yani PQC adlı bir post kuantum kriptografi üzerine çalışıyor burada standart geliştirmek için. Geçen senenin Ağustos ayında 3 tane, bunlar ilk standartlar, PQC standartını yayınlasalar da bunları benimsenmesi yani birçok alanda işte bankacılıkta, kripto para şirketlerinde vesaire bu yaygın benimsenme yıllar alabilir. Microsoft, Amazon Web Services ve Google bir yandan hem kuantum donanımı geliştiriyorlar hem de PQC çözümlerine yatırım yapıyorlar. Ama son mil problemi varmış burada. Bu da devam ediyor. Yani şifreleme tekniklerinin her cihaza entegrasyonu düşünüldüğü kadar kolay değil. Orayı aşamıyorlar. Geçmişteki şifreleme standartlarının güncellenme hızlarına bakınca bu işin ortalama 10 yılda tamamlanabileceği söyleniyor. Bu da şu anlama geliyor. Şirketler PQC'ye şimdiden geçiş yapmak durumunda. Amerika'ya göre Google, Chrome ve Android'i satmalı. Amerika Adalet Bakanlığı Google'a yönelik antitrust davasında kararlılığını koruyor. Cuma günü federal yargıca sunulan revize öneride Google'ın Chrome tarayıcısını satması ve Android işletim sistemini rekabet sağlama şartıyla düzenlemesi veya satması gerektiği belirtiliyor. Önceki yılki önerisinde ısrarcı olan bakanlık Google'ı ekonomik dev olarak nitelendirerek kullanıcıların piyasadaki seçim hakkını engellediği suçlamasında bulunuyor. Google ne diyor? Google'da bakanlığın önerisini mahkeme kararını aşan ve tüketici ekonomi ve ulusal güvenliğe zarar verecek bir yaklaşım olduğunu savunuyor. Şirketin önerisi de şöyle: Chrome'u satmayalım.
Ama Google Play lisans alan telefon üreticilerinin Google arama veya Chrome'u ön yükleme zorunluluğunu kaldıralım yönünde Nisan ayında bir duruşma yapılacak. İki tarafın da önerileri tartışılacak. Bakanlık Google'ın bu arada yapay zeka yatırımlarına da bildirim şartı getiriyor. Amerika'dan böyle bir istek gelmesi bence şaşırtıcı. Genelde Avrupa'dan beklediğimiz dev olmayı önleme adımları bunlar ama sanki bu adımlar için biraz geç kalındı. Google aldı gitti artık. Çinli yatırımcılar Musk'ın şirketlerinden gizlice pay aldılar. Financial Times'ın haberine göre zengin Çinli yatırımcılar kimliklerini gizleyerek Elon Musk'ın özel şirketlerine milyonlarca dolar yatırım yapıyor. Bu yatırımlar Amerika ve Çin arasında ilişkilerin gergin olduğu, ambargoların, gümrük tarifelerinin konuşulduğu bir dönemde Amerikan otoritelerinin ve şirketlerin Çin sermayesine karşı temkinli yaklaşımından kaçınmak için özel amaçlı şirketler aracılığıyla yapılıyor. 3 Çinli fon yöneticisi SpaceX ve xAI gibi Musk'ın şirketlerindeki 30 milyon dolardan fazla hisseyi aldıklarını belirtiyorlar. Yatırımcılar bu sermaye akışının teknoloji transferi veya politikaları etkileme amacını taşımadığını, tamamen kar odaklı olduğunu vurguluyor. Ama Musk'ın da geçmişte Çinli yetkililerle temasta olduğu bir gerçek. Hatta Çin'in başkanıyla yakın olduğu düşünülüyor. Steve Wozniak diyor ki Tesla kullanıcı arayüzünde dünyanın en kötüsü. Apple'ın kurucu ortağı Woz, bir zamanlar hayranı olduğu Tesla'nın zamanla yaptığı değişikliklerle kullanıcı arayüzünü kötüleştirdiğini söyledi. Bir zamanlar Model S'i en sevdiğim arabam diye öven Wozniak, Tesla'nın özellikle dokunmatik ekran odaklı arayüz tasarımını eleştirerek şirket için bu konuda dünyanın en kötüsü dedi. Wozniak saat konumunun sürüş moduna göre değişmesi, favori radyo kanalı butonlarının uydu radyosunda çalışmaması, sarsıntılı bir araçta dokunmatik butonlara basmanın zorluğu gibi örnekler vererek Tesla'nın bir de sürekli değişen ve sezgisel olmayan arayüzünün kullanıcı deneyimini perişan ettiğini belirtiyor. Tesla'nın yenilikçi dokunmatik ekranı övülse de Wozniak sezgisel değil, her şey gizli şeklinde yakınıyor. Hatta eşiyle ilgili bir örnek veriyor. Eşinin Tesla aracı kullanırken bir polis kontrolünde düğmenin değişen yeri sebebiyle sinyal veremediğini ve aynı sebeple belgeleri göstermek için torpido gözünü açamadığını da söyleyerek şirketi yeriyor. Tesla'nın düşen satışlarını mı fırsat biliyor acaba Wozniak? Yani çünkü şimdilik Tesla'nın tabutu hazır değil ama olsa herhalde bir çivi de o çakmış olacaktı. Cihazlarla ilgili haberlere geçelim. Siri gecikmesi Apple'ın akıllı ekran planını da suya düşürdü. Apple'ın beklenen Siri yapay zeka güncellemesini ertelemesi şirketin akıllı ekranlı cihazlarının da gecikmesine neden oldu. Ertelenen Siri yeteneklerini kullanacak olan akıllı ekranın çıkışı da gelecek yıla kaldı.
Apple'ın bu yılın başında piyasaya sürmesi beklenen akıllı ekran, Apple Intelligence destekli ilk akıllı ev merkez cihazı olacaktı, hub olacaktı. Rakip firmalar Amazon ve Google buna benzer cihazları yıllardır sunsa da Apple'ın hamlesi Siri'deki gecikme nedeniyle sekteye uğradı. Bu cihazda tvOS işletim sistemi olacaktı. Takvim, notlar ve mesajlar uygulamaları çalışacaktı ve diğer Apple Home'daki şeylere, cihazlara bağlanabilecekti. Apple'ın rakipleri bu alanda yıllardır ilerliyorlar. Bir süredir yapay zekayı Alexa'ya entegre etmekte zorlanan Amazon, Alexa Plus'la geçtiğimiz haftalarda nihayet bunu başardı ve yeni sistem şirketin Echo Show adlı akıllı ekran serisinden başlayarak birçok cihazda kullanılabilecek. Google'da benzer şekilde Gemini'yi bazı Nest akıllı hoparlörleri için entegre ettiğini söylemişti. Bakalım Apple'ın bu gecikmesi, bir senelik gecikme tam olarak neye mal olacak? iPhone 17 Air tasarımı hakkında yeni sızıntılar var. Şimdiye kadarki en ince iPhone modelinin iPhone 17 Air olacağına dair söylentiler güçlenirken son sızıntılar cihazın tasarımı hakkında net bir fikir veriyor. Daha net bir fikir veriyor. Sektör analistleri ve güvenilir sızıntı kaynakları iPhone 17 Air'in kalınlığının 5,5 ila 6 mm arasında olacağını iddia ediyor. Ekran boyutunun iPhone 17 Pro Max ile aynı olması, yani 6,9 inç olması beklenirken cihazın genel boyutlarında 16 Pro Max ile benzer olacağı söyleniyor. Sızdırılan görsellere ve maketlere bakınca iPhone 17 Air'in arka kısmında yatay olarak uzanan Google Pixel benzeri bir kamera barı bulunacak. Cihazın diğer tasarım detayları da mevcut iPhone'larla benzerlik gösteriyor. Yani genel tasarım çizgisinden çok uzaklaşmayacaklar. USB-C yuvası olacak, altta hoparlör delikleri olacak, önde dinamik ada olacak, üstte ve Face ID özelliği bulunacak. Bakalım bu cihazı Eylül ayında görebilecek miyiz? Xiaomi Redmi Turbo 4 Pro için son sızıntılar geldi. Nisan'da tanıtılacak yeni performans odaklı Redmi Turbo 4 Pro'nun özellikleri sızmaya devam ediyor. Söylentilere göre Snapdragon 8S Elite işlemcisinden güç alacak olan telefonun 6,8 inç büyüklüğünde 1.5K çözünürlüklü düz OLED ekranı, 120 Hz yenileme hızı ve ekran içi parmak izi sensörü gibi özellikleri sunacak. 7550 mAh'lik dev bir bataryası, 90 Watt'lık hızlı şarj desteğiyle dikkat çeken Turbo 4 Pro'nun kasasının metal bir çerçeve içinde ve cam arka yüzeyli olacağı düşünülüyor. Toz ve suya dayanıklılık konusunda IP68 ve IP69 sertifikası olacak. 69 bu alanda oldukça başarılı. Ayrıca Redmi Turbo 4 Pro lansmanı ile birlikte standart Turbo 4 modelinin fiyatında indirim olabileceği de konuşuluyor. Bakalım bu modeller Türkiye'ye gelecek mi?
Galaxy S25 Edge iddialı bir tasarım ve yüksek fiyatla karşımıza çıkacak. Samsung'un merakla beklenen ince tasarımlı Galaxy S25 Edge modelini hatırlıyorsanız Mobil Dünya Kongresi'nde fotoğraflarını görme imkanımız olmuştu. Fiyatı ve boyutları şimdi lansman öncesinde sızdı. 5,84 mm kalınlığında olacak cihaz, 162 gram ağırlığında, 6,65 inçlik ultra ince çerçeveli bir ekrana sahip olacak. İşlemci tarafında da Snapdragon 8 Elite kullanılacak. Ana kamerası 200 megapiksel, ultra geniş açılı bir de 12 megapiksel kamera bulunacak. Maalesef telefoto lens yer almıyor. 3900 mAh'lik bir pili var. 25 Watt kablosuz şarj desteğiyle karşımıza çıkacak S25 Edge. Fiyatının da 999 dolardan başlayan S25 Plus'la benzer seviyede olacağı tahmin ediliyor. Nisan'da tanıtılacak cihaz sınırlı sayıda üretilecek ve Mayıs ayında satışa sunulabilir. Bakalım ne kadar ilgi görecek? Çünkü fiyatı biraz yüksek, pil ömrü biraz düşük. Yani bütün ya kamerası o kadar şey değil ama tek öne çıkan yanı inceliği gibi duruyor. Tüketiciler sevecek mi acaba? Galaxy S23 kullanıcıları da yeşil çizgi sorunuyla karşılaşıyor. Galaxy S23 Ultra'nın ardından Galaxy S23 modelinde de yeşil çizgi sorunu şikayetleri artıyor. Kullanıcılar Samsung cihazlarına herhangi bir fiziksel darbe veya sıvı teması olmamasına rağmen özellikle yazılım güncellemelerinden sonra ekranda aniden yeşil bir çizgi belirdiğini söylüyorlar. Samsung'un ücretsiz ekran değişim kampanyası vardı bununla ilgili ama bu sona erince şu an bunu yeni yaşayan kullanıcılar mağdur durumda. Sosyal medyada ve forumlarda, Türkiye'de değil yani globalde benzer şikayetler artıyor ve sorunun cihaz kullanımından kaynaklanmadığı düşünülüyor. Yeşil çizgi sorunu bu arada sadece Samsung'a özgü değil. OnePlus da benzer bir sorunla karşılaşmış ve ömür boyu garanti ve ücretsiz ekran değişimi gibi çözümler sunmuştu. Bakalım Samsung bu yeni duruma tekrar bir yanıt verecek mi? Kullanıcılar uzun süreli yazılım güncelleme vaatleri olmasına rağmen bu tip sorunlar nedeniyle güncellemelerden kaçınmaya başlayabilirler. Çünkü güncelleyince ekran gidecek, gidebilir korkusu kötü. Bir de bu yaygınlaşırsa, Samsung'un bu kronik bir sorun haline gelirse artık satış problemi de yaşatabilir Samsung'a. Apple'ın yeni çipleri hayal kırıklığı. M4 MacBook Air vasat, M3 Ultra ise boşa para. Apple'ın yeni M4 çipli MacBook Air'i Geekbench testlerinde tek çekirdek ve çoklu çekirdek testlerinde standart skorlar elde ederken fiyat performans oranıyla dikkat çekiyor. Fakat Apple'ın üst düzey Mac Studio modelinde kullandığı M3 Ultra'nın Geekbench sonuçları Kötü. Sürpriz yaratıyor, yani kötü bir sürpriz yaratıyor diyelim. Beklenenin aksine M3 Ultra'nın işlemci performansı daha uygun fiyatlı M4 Max çipine oldukça yakın, %8'lik bir fark var. Tek çekirdek testinde M4 Max M3 Ultra'yı yine %8 geride bırakırken çoklu çekirdek testinde de aradaki fark oldukça sınırlı. M3 Ultra 80 çekirdekli grafik işlemciye sahip, yüksek bellek kapasitesiyle öne çıkıyor ama işlemci performansı açısından M4 Max'te arasındaki 100 bin liralık fiyat farkını haklı çıkarmakta zorlanıyor. Sırada oyun haberleri var. Nintendo Switch 2'nin yeni özellikleri ortaya çıktı. Yeni avuç içi konsol hakkında merakla beklenen detaylar ABD Federal İletişim Komisyonu belgeleri sayesinde gün yüzüne çıktı. Belgeler Switch 2'nin hem alt hem de üst USB-C yuvalarından şarj edilebileceğini doğruluyor. Daha önceki tanıtımlarda sadece üst yuvanın varlığını görüyorduk. Şimdi her iki yuvanın da şarj için kullanılabileceği kesinleşti. Ayrıca Switch 2'de Wi-Fi 5 yerine Wi-Fi 6 teknolojisi desteklenecek. Belgelere göre NFC özelliği Joy-Con ile devam edecek ve konsol 15 volt 2,6 ampere kadar şarjı destekleyecek. Switch 2'nin orijinal Switch'ten daha büyük olacağını, manyetik Joy-Con'lar olacağını ve yeni butonlara sahip olacağını zaten biliyorduk. Nintendo Nisan ayındaki etkinliğinde Switch 2 hakkında daha fazla detay, bunun yanı sıra da yeni oyunlar tanıtacak. VPN kullanan Xbox kullanıcılarına süresiz yasak. VPN kullanarak farklı bölgelerden daha ucuz oyun satın almaya çalışan bazı Xbox kullanıcıları belirsiz bir kural sebebiyle süresiz olarak hesaplarına erişemiyorlar. Özellikle Arjantin gibi ucuz bölgelerden VPN ile oyun alan kullanıcıların hesaplarının yasaklandığına dair uyarılar dört bir yanda yayınlanıyor. Microsoft'un VPN kullanımını bu arada yasaklamadığı ama konum verilerini yanıltarak fiyat avantajı sağlamayı kötü kullanım olarak değerlendirmeye başladığı düşünülüyor. Bakalım bunun Türkiye'de herhangi bir yansıması olacak mı? Gerçi biz zaten ucuz oyun bölgesiyiz ama oyunlar başka sebeple pahalı. Dolayısıyla belki de böyle bir şey yaşamayacağız. Death Stranding 2 On The Beach 26 Haziran'da satışa çıkacak. Hideo Kojima'nın merakla beklenen oyunu Death Stranding'in devam oyunu Death Stranding 2 On The Beach yeni bir fragman ve 26 Haziran resmi çıkış tarihiyle South by Southwest'te tanıtıldı. PlayStation 5'e özel olacak oyunun standart sürümü 69,99 dolar, Digital Deluxe sürümü 79,99 dolar ve Collector's Edition sürümü 229,99 dolar fiyat etiketine sahip olacak. Digital Deluxe ve Collector's Edition sürümlerini alanlar 24 Haziran'dan itibaren erken erişime sahip olacaklar. Fragmanı yıldız isimlerle dolu kadroyu gözler önüne seriyor bu arada ve oyunun atmosferiyle hikayesine dair de ipuçları veriyor.
Kojima ayrıca Death Stranding müziklerinin canlı orkestra ve solistlerle seslendirileceği The Strands of Harmony World Tour konser turnesini de duyurdu. Bu turne 8 Kasım 2025'te Sydney, Avustralya'dan başlayacak. Sırada güvenlik haberleri var. Meta Çin için sansürü basacakmış. Eski Meta yöneticisi Sarah Wynn Williams'ın söylediklerine göre Meta Çin pazarına girmek için Çin Komünist Partisi'nin isteklerine uygun bir içerik sansür sistemi geliştirmiş. Facebook 2014'ten itibaren Çin'e girmek için yoğun çaba sarf ediyordu. Çinli kullanıcı verilerini Çin'deki sunucularda barındırdı. Hassas terimleri otomatik filtreledi. Bunları yapan gerçek bir sansür sistemi kurmayı kabul etti. Hatta Çin'deki platformu yönetecek ve sosyal huzursuzluk durumunda siteyi kapatma yetkisine sahip bir baş editör yerleştirmek bile Facebook'un ortaya çıktığına göre planlar arasında varmış. Facebook'un 2017'de Çin hükümetini eleştiren bir iş adamının hesabını sansürleyip Çin'e yaranmaya çalıştığı da bu whistleblower'ın açıklamalarında görülüyor. Meta ise tüm iddiaları reddediyor. Eski bir çalışanın performans düşüklüğü nedeniyle işten çıkarıldığını ve Çin pazarından da vazgeçtiklerini belirtiyorlar. Çok inandırıcı değil mi? Fakat Zuckerberg'in daha sonraki ifade özgürlüğü söylemleri bu geçmişteki sansür girişimleri göz önünde alındığında ikiyüzlülük olarak değerlendiriliyor ve şu an ciddi bir şekilde eleştiriliyor internette Mark Zuckerberg. İngiltere'den sonra Hindistan da internete arka kapı istiyor. Hindistan hükümeti vergi dairesi yetkililerine özel e-posta sistemlerine, sosyal medya hesaplarına, bulut sunucularına ve diğer dijital alanlara geniş kapsamlı erişim yetkisi veren yeni bir yasa tasarısı önerdi. Tasarıya göre vergi müfettişlerine kapıları kırma ve kasaları açma yetkisine benzer şekilde erişim kodunun mevcut olmaması durumunda herhangi bir bilgisayar sistemine veya sanal dijital alana erişim kodunu geçersiz kılarak erişim yetkisi tanınıyor. Muhalefet Partisi bu tasarıyı izinsiz gözetim olarak nitelendirirken hükümet düzenlemenin vergi yasalarını dijital çağa uygun hale getirmek için gerekli olduğunu savunuyor. Yasa tasarısı tabii bu. Henüz kabul edilmedi ve tartışma sürecinde ama her fırsatta söylüyorum, arka kapı çok kötü bir şey. Arka kapıyı bir kez açarsanız oradan kimin gireceğini de bilemezsiniz. Bunun önünü de alamazsınız. Her şeye, her alana, her yere yayılır. Bakalım kripto para dünyasında ne olmuş? Bybit'ten çalınan milyar dolarlık kriptonun yüz milyonlarca doları nakde çevrildi bile. Kuzey Kore bağlantılı Lazarus Grubu adlı hackerlar 1,5 milyar dolarlık rekor ByBit kripto borsası soygunundan elde ettikleri varlıkların en az 300 milyon dolarını başarıyla nakite çevirdiler. 2 hafta önce gerçekleşen soygunun ardından kripto araştırmacıları ve ByBit hackerların paranın izini kaybettirme ve nakde dönüştürme çabalarına karşı ciddi bir mücadele başlatmıştı. Uzmanlar Lazarus grubunun parayı Kuzey Kore'nin askeri gelişim programlarına aktarıyor olabileceğini belirtiyor. Hackerların sofistike yöntemleri ve 7/24 çalışıyor olmaları paranın izini sürmeyi zorlaştırıyor.
ByBit soyulan fonların %20'sinin kaybolduğunu kabul ederken kalanı kurtarmak için kamuoyunu da dahil ettiği 140 milyon dolarlık bir Lazarus ödül programı başlatmıştı. Fakat Kuzey Kore'nin siber suçlardaki uzmanlığı ve bazı kripto borsaların işbirliğe yanaşmaması nedeniyle paranın tamamı kurtarılamayacak gibi gözüküyor. Lazarus grubu geçmişte Upbit, KuCoin, Ronin Bridge ve Atomic Wallet gibi büyük kripto soygunlarına karışmıştı. Geçmiş olsun diyoruz. Ne diyelim? Gelelim Türkiye'den bir habere. Maliye yapay zeka ile vergi denetimlerini genişletiyor. Hazine ve Maliye Bakanlığı vergi kayıplarını tespit etmek için kurduğu yapay zeka destekli Radar adlı sistemle denetimlerini artırmış. 2024'te yaklaşık 2 milyon mükellef risk analizine tabi tutulurken sosyal medya gelirleri, e-ticaret, serbest meslek kazançları, doktor ve avukatlar gibi geniş bir yelpaze mercek altına alınmış. Bu arada söyleyeyim, Türkiye'de gelir vergisine tabi 2 milyon 600 bin civarında mükellef var. Kurumlar vergisine tabi de 1 milyon küsür mükellef var. Bu zaten çok büyük bir bölümünün yapay zeka filtresinden geçtiğini gösteriyor. Habere dönersek denetimler sonucunda toplam 120,4 milyar liralık vergi ve ceza önerisi oluşturuldu. Bakanlık dijital denetim projeleriyle vergi inceleme süreçlerini daha da etkinleştirmeyi hedefliyor. Evet, günün raporundan bugünlük bu kadar. Yarın görüşene kadar hoşça kalın.